Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni beamng videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok fantastik ve değişik bir absürt deneyle karşınızdayım dostlarım. Bak olayımızı anlatıyorum hemen. Buradaki dedemizi görüyorsunuz. Bunun arkasında bir dorse koydu ve buraya birbirinden farklı üç farklı, dört farklı, beş farklı böyle bir sürü boy boy arabalar koydum. Dostlar bu arabalar ve şurada gördüğünüz iki tane şey koydum. Bunu özellikle koydum çünkü bunlar köprüyü yıkabilirler o derece. Buradaki yoldan hıp hızlı bir şekilde kaptıracağız ama öyle böyle değil. Yardıracağız olsun ve şu gördüğünüz alçak köprünün altından geçmeye çalışacağız. Bu tırın boyuyla eşit. Tamam, onu söyleyeyim. Tırın boyuyla eşit. Hafiften kafasını vuruyor ama olsun, o kadar. O kadar da vurur canım. Neyse. E, arabaları sırayla dizeceğiz ve bakalım kaç araba nasıl hasar alacak diye göreceğiz. İlk olarak şu küçük arabalarla başlayalım. Ya bunlar küçük olduğuna bakmayın. Gerçekten ee, ilk arabaya ufaktan acıtmasın. Yavaş yavaş büyüteceğiz gittikçe. Şöyle Recep abimizin, Recep İvedik abimizin arabası. Adamın ismi Recep İvedik değil ama adamın Şahan Gökbakar'ı artık herkes Recep İvedik de tanıyor. Vallahi biz de öyle tanıyoruz. Yolda görsek Recep abi diyeceğiz o derece. Neyse, sevgiler saygılar, çok sevdiğiniz bir oyuncudur kendisi. Niye böyle bir açıklama yaptım bilmiyorum ama dostlarım siz de eğer seviyorsanız Recep İvedik abimizi hemen bu kanala aşağıdan abone olabilir, bildirimleri açabilir, like ve yorum yaparsanız da sevinirim. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Çaktırmayın, aramızda kalsın. Geç bakın Peugeot. Ben niye iki tane Peugeot koymuşum? Ana boşuma gelmiş. Bilmiyorum, normalde aynı şeyi üstüne koymam ama. Vay be, neyse bu bölümlük öyle olsun. Gel bakayım dayıcım. Şöyle ilk seri yapalım, ilk arabaları yapalım, pert edelim, sonrasında Allah büyük diyelim. Şöyle yapıştır bakayım. yüz elli sabit dedim ama yüz elliye çıkamayacak dedemiz. Yaşlı abi, yaşlı, bak bak. Arabanın içini göstereyim size bak. Bu dede ne yapsın ki? Kendine hayrı yok dedenin. <laughs> Bak bak nasıl titriyor ama çok güzel arabasın ya. Gerçekten güzel arabasın Kamazcığım. Bizim man kamyonu yokluğunu sen aratmayacaksın artık. Ne yapalım? Muharrem man kamyonu olacaktı. Burada bir kafa kafaya vurduk da işte. Ah Muharrem ah, man kamyonumuz yalan oldu. Şöyle hızlı bir şekilde gitsin. Yalnız bütün arabaları görüyoruz mu? Süspansiyon ne güzel ne güzel oynuyor böyle. Minik minik oynuyor ya. Çok tatlı değil mi ya? Aa bu arada beyler bakın. Bir şey göstereceğim. Ulan gösteremiyorum. Neden gösteremiyorum? Neyse gözükmüyor. Devam edelim. Bu ara arabada gözükmüyormuş demek ki. Bu harita böyle boyu yok. Ucu bucağı olmayan bir dümdüz bir yol düşünün. üç şeritli. Burada efsane bir makas kazaları yapmaz mıyız? Vallahi çok bu aklıma yattı. Deneyeceğim burada, tamam mı? Bu videodan sonra hemen deneyeceğim. Eğer güzel olursa burada çok deli bir makas kazaları videosu getireceğim. Yani makas atacağım da kaza olur mu Allah büyük. Ama kesin olacağından şüphem yok yani. Çünkü gerçekten dümdüz bir yol. Böyle üç şeritli falan dört şeritli araba sürekli dolu olursa deli bir makas yapabiliriz. Bakalım neler olacak. Ulan şaka maka araba yüz bile basmadı ki abi. Bu kadar da yavaş gitmemesi lazımdı ya. seksen zar zor bastı. Kamaz ah bizim man kamyonumuz olacaktı. Böyle olur muydu bak. Şu açıdan vuralım.
Of, bir, iki, ay üç. Üçü de. Üçü de ezildi. Dur lan dur, tamam tamam dur. Dur arabalara bakacağız. Dur lan dur. Oha. <laughs> Arabaları sırtından attı. Lan öyle sırttan atılır mı lan? Gel bakayım sen minnoş. Sen şöyle gel bakayım. Gel gel buraya gel. Dayıcım gel. Aslında bunu şey de yapabiliriz. Eğer güzel bir seri gelirse, like gelirse bunu ne yapacağım biliyor musun? Sadece ticarileri koyacağım. Böyle bir tane çekici koyacağım. Üstüne bir ticari koyacağım. Ticarileri yapabilirim. Eğer güzel bir like gelirse sözümü aldım beyler. Hadi bakayım. İlk günden bin like'ı görelim şunda be. En az bin like. Bu arada nedense düştük. Kanal böyle bir like sayısı falan bayağı düştü. Bu yüzden istiyorum. Normalde istemiyorum biliyorsunuz ama dostlar sonuçta içerik üreticisiyiz ve destek görmezsek e, biraz moral düşüyor açıkçası. Sizler de desteğinizi esirgemezseniz sevinirim diyorum. Devam ediyorum. Bak araba ne hale gelmiş. Üstten çık. Dayı kalk kalk yerinde at. Burada at bak. Dayı nereye gittin? Dayıyı uçurduk. Dayı dayı. Dur ben seni nasıl ayakta tutacağımı biliyorum. Ha şöyle dur bakayım. Dayıcıma bak be. Adam adam. Adam adam dayı. <laughs> Dayı da böyle demezsin ya. Bak bunlar ne olmuş lan? Lan şeyden çıkmış neyse. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Hemen şunları şöyle göstereyim. Açıkçası bunları hiç bekletmeyeceğim. Abi böyle sileceğim yoksa diğer arabaları yapamam. Bu yüzden haberiniz olsun, kızmak yok. Bakın böyle. Geç bir sonraki arabaya. Şimdi bir sonraki aracılarımız biraz lüks. Bizim Zibidi İsa'nın arabası. Olmazsa olmaz. Severiz Zibidi İsa'mızı. İsa Koçak kardeşim benim be. Her gün var ya. Adam düzen... Anam nereye bastık? Yanlış tuşa bastık. Adam bak Instagram'a attığım şeylere kadar her şeyi hemen takip edip bildirimlerini açmış yani. Direkt yani attığım şey ilk beğenenler direkt İsa. Harbiden lan İsa ne kadar hızlısın lan. Şimdi dikkatimi çekti. Böyle Instagram'a geçen bir şey attım, İsa beğeniyor. Sonra öbürünü attım, İsa beğeniyor. Garip. Dikkat çekiyor bak. Sırf İsa bunu yaptığı için bu arabayı unutamam ben mesela. Adam ne bileyim böyle yani. Biz de böyle. <laughs> Adam eğer değer veriyorsa bize, biz ona değer veririz. Hak ettiği değerinden daha fazlası vermek isteriz ama elimizden bu kadar geliyor. Aa, bu da Burak kardeşimizin arabası. Ne zamandır Burak yoksun piyasada. Yeniden geldin, hoş geldin olarak arabanı şöyle bir koyalım bir tezgaha da. Tuzgah. Tuzak da değil, tuzgah. Hadi bakayım. Yürü dayıoğlu. Man kamyon. Ay neydi bu? Hamas. Biraz sesini de açayım hatta senin. Oyunun sesi biraz alçak kalmış. Açmayı unutmuşuz ya. Ses yokmuş ki abi. Ben tek başıma konuşup tek başıma şey yapmışım. Devam. Ama bu arabanın sesi de çok garip ya. Gerçekten çok şey değil mi? Böyle hönkürüyor abi araba. <laughs> Hönkürmek nasıl bir kelime bilmiyorum ama araba harbi hönkürüyor ya. Değişik bir sesim var. Man kamyon. Seviyorum lan seni. Kamaz pardon, ne manı. Kalk man kamyonun gözü yaşlı. Muharrem'in gözü yaşlı. Muharrem Muharrem. Şimdi şunu şöyle yavaşlatalım, tamam mı? Bu, bu hızla giderken şu açıyı alalım bak. Bu açı çok güzel gerçekten. Bak bak bak. Önce biraz ot sürpüyor. Uy gitti gitti. Ah ah ah. Bak bunlar gene bir şey değil. Ben size söyleyeyim mi? O otobüsler falan ne yapacak? Ay Burak'ın arabası arabadan düştü. Ulan tek derdimiz Burak'ın arabası olsun be. Şimdi.
Yavaşlayalım, yavaşlayalım, yavaşla, yavaşla. Bu yavaşlamıyor. Aslında el freni çeksek of. Arabaları bir inceleyelim. Tavanları gitti. Dur. Tamam dur. Anam. Arabaları tamam. Yalnız bir şey diyeceğim. Bizim pres videolarından daha güzel ezilmediler mi? Var mı motor yağı, bol motor yağı tost isteyen? Bak bak kaliteye gel. Aslında şöyle bir göstereyim hatta arabaları. Dur bakayım. Buradan aşağı indirebilir miyim ben burada? İndiremiyorum ki. Bakayım motor çalışıyor mu? Motor çalışıyor da gitmiyor gibi be. Gitse iyiydi. Ha şöyle götürürüz. Sen çalış bakayım. Gel dayı oğlu geri geri. He. Atla oradan. <laughs> Yürüyende sıkıntı var mı? Yok. Hatta daha güzel gidiyor. Eskisinden daha iyi gidiyor. Neden? Hafifledi araba. Üstünden büyük bir yük attı. <laughs> Bak aerodinamiğe bak. Burak'ın arabası gitmiş. Ah be Burak. Ah be, o kadar sen kaç ay sonra gel. Araban pert olsun. İsa'cığımın arabası da şöyle Zibidi İsa'mın arabasını atalım buradan. Allah gitmiyor. Zibidi. Dur seni şöyle indireyim neyse. Ha, gel bakayım. Neyse geçelim ya. Büyük arabaları merak ediyorum ben şu anda. Siz de oyalanamayacağım. Bir sonraki araca geçiyorum. Hadi bakayım diyorum. Başka bir şey demiyorum. <laughs> Neredeyiz? Deminden şimdiye geldik. Aha bak yavaş yavaş büyüyor arabalar. Hadi bunları geçelim. Şu otobüs falan çok merak ediyorum abi. Otobüs tam ortadan vuracak ya. Çok güzel olacak otobüs ya. Deli gibi şu an onlara geçesim var. Hatta bunları silip direkt onu yapasım var ama işte yapamıyoruz yani. İçerik olsun. <laughs> Dızcı Fero iş başında içerik çaldık. <laughs> Ama olsun, canımız sağ olsun, seviyoruz kanalları hepsini. <laughs> Ne diyelim abi. En azından dürüstüz diyerekten kendimizi kurtarıyoruz değil mi? En azından dürüst çalıyoruz biz. Söylüyoruz ağzımızla. <laughs> Ama adam güzel bulmuş. Ne yapayım şimdi ben ya? Hatta kapak resmini de çalacağım adamın. <laughs> Daha ne yapabilirim bilmiyorum ama. Helal olsun lan bize. Bu kadar da olmaz dedirtecek dereceden. Ama dürüstüz be en azından. <laughs> Değil mi? Kendimizi de böyle kandıralım. Gel bakayım. Hamas. Yürü bakayım dayıoğlu. Yapıştır şu cengaverleri gittir de. Getir yalnız, götür değil. Getir de bir kafaları uçsun bakayım ne olacakmış. <laughs> Görelim. Gitmiyor. Kafam sıkıştı. Ne yazsak lan başla. Ulan bu yeni seriler artık kafam sıkıştı. Ya şey bulamıyorum ya. Resmen başlık bulamıyorum kanka ya. Bir de ben sakallarımı kesim az kesmişim. Biraz daha kesim bugün. <laughs> Şu anda neden o fark ettim. Neyse bir sinek tıraşı mı yapsak, ne yapsak, yakışır mı? Yakışır mı dostum ha? Ne diyorsun? Yapayım mı? Yakışır mı ha? Ne dedin? <laughs> Yürü bakayım. seksen beş, ay doksan, yüz. Aa bak bu yüz yaklaş. Ulan kimi arabayı da daha yavaş gidiyor, kimileri daha hızlı gidiyor. Acaba neden? Acaba şey mi? Ağırlıktan kaynaklayacağım, bu arabalar daha ağır. Aha bak şimdi. Oha oha oha. Oy! Bu ne?
Lan dur dur. Lan arabalar gelemedi. Oy çok güzel oldu lan. Ne oluyor orada? Bir şeyler dönüyor orada ama. Ana. Dur bakayım şimdi. Motor çalışıyor mu? Motor çalışsaydı iyiydi. Çalışıyor mu? Çalışıyor be. İşte kalite. İşte fedakarlık. <laughs> Dur lan şöyle gel bakayım. Günün yüzüne gel, yüz görümlüğünü verek. Anam araba ne hal aldı lan. Ya çok güzel içerik oldu ya. Ya dostlar bu arada burada yaptığımız hasar ve süspansiyon tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Ben oyuna yapılan modları deniyorum. Mod ne kadar dandikse onu söylüyorum. Eğer güzel mod olsa da onu da söylüyorum. Yani gerçekten bilgisi, ilgisi, alakası yoktur. Bakın Peugeot'un alemde. Peugeot <laughs> Peugeot'un arka tekerlekleri yok. Aa yerinden çıkmış. Sen ne diyorsun? Bağımsız süspansiyon dedikleri bu olsa gerek. Bak teker yok gidiyor. Bağımsız gidebiliyor. Yürüyende sorun yok chat. Sıkıntı yok. Bunu yaparız. Ne olacak? Tavanı az bir şey kuş pislediği için yeniden boyadık. <laughs> Yani biliyorsunuz ki kuş pisliği bildiğiniz boyayı attırıyor. Biz de tavanı boyattık, yeniden arabayı satıyoruz. Tavanı boyarken de yanlışlıkla usta kaportayı da boyamış. Olur öyle şeyler. Teker çıkmasa kaldırmak çıkarken sürttü. Bu yüzden teker falan hepsi değişti. Yürüyende sorun var mı? Yok sonuçta. Değil mi? Siz gelirken gene de bana böyle bir iki üç ton macun getirin. <laughs> Ancak yeter bu araba. Yalnız bu araba... Ulan bu nasıl katlanmış? Lan çok güzel içerik lan. Lan adamlar güzel içerik bulmuş ha. Duster, Alper'in Duster'ı hiçbir şey olmadı lan. Lan en sağlam gene Alper'in Duster çıktı. Bunda ne olacak? Bunun yanları değişir. Ön tarafı değişir. Bak şunu düzeltiriz. Elimizle bile düzeltiriz. Düzeltelim. Alper'in dur düzelteceğim. Alper'in masraf çıkartmayalım. <laughs> Kaput elimizde kaldı Alperen. Neyse yenisini alırsın. Dur şunu da zaten bu da değişecek mecbur. Şunu da sek. Bu da değişecek. Değişmişken kap. Oha. Kapıya bak, jimnastik kapı. Ta nereye kadar açılıyor. Oy, bu da değişecek. Bu da değişsin. Ha. Ulan dur her Lan bagajına ne yaptın? Ben bagajına bir şey yapmadım. Bunun bagajı kendi kendine gitmiş. Öldün mü lan, ne oldu? Söyle bakayım. Neyse geç. Vay arkadaş bugün bütün arabalar kendi kendine gidiyor ya. Ben bir şey yapmıyorum. Kendi kendine ölüyorlar. Görüyorsunuz. Ben bir şey yapıyor muyum? Yapmıyorum. Yani bir şey diyeceğim. Berlingo'nun Transit'ten büyük olduğu bir hayat bize neler yapmaz ki. Bak Berlingo'ya bak. Bir de beyazlamış. Yengi gitmiş. Hayırdır? Bak güneşte çok durdu. Adam rengi artmış. Düşün artık. Adam ne hale gelmiş ne hale. Ulan modlar bozuluyor abi. Her geçen gün sevdiğimiz bir mod gidiyor. Ah. <laughs> Transit'im kendine geldi ama. Transit seviyorum. Transit cansın lan. Sen bozulma başka hiç. Sen bozulma yeterli. Oha niye gitmiyor bu?
Gitsene lan. Ha, gitmedi bir anda. Transitin bozulmasın. Aman aman çok dikkat. Transite burada bir helal olsun alırım. Bozulmayan hala oyun başından beri bozulmayan tek arabası. Harbiden lan hiç bu bozulmadı değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum. Vallahi hiç bozulmadı. Helal olsun lan sana. Berlingo. Ulan da bak abini gördün değil mi? Sözde abin senden büyük olacak. Bu şeydir hani hep böyle abi kardeşle bir boy büyük olur ya. Benim kardeşim de benden uzun açıkçası. Onun gibi ya. Böyle bir şey olamaz. Niye uzunsun lan abinden? Irkçılık yapalım. Sen küçülmen lazım. Bir dahakine seni küçük göreceğim. Buna üç tane sığmıyor diye iki araba koydum burada. Ulan bunu şeyini değiş kapattık mı biz ya? Dur bakayım. Elf'e çektik mi hatırlamıyorum. He çekmişiz tamam. Hamas yürü bakayım dayıoğlu. Yapıştır. Şu ticarileri de alalım önünden. Sonra şu mini otobüsleri yapalım. Sonra da şu büyük deveyi yapalım. Deve yalnız ha. Dev değil deve. Direkt. Höndük böyle uzun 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 bir şey. Böyle. <laughs> Ne diyeceğimi şaşırdım abi. Ne bir içerik oldu ya. Ama bak bu hoşuma gitti benim. Gerçekten hoşuma gitti. Çünkü harbiden güzel hasar alalı böyle. Başarılı be. Ne dedin chat? Değil mi? Yalansa doğru de. Güzel değil mi içerik? Adamlar yapıyor ya. <laughs> Biz de çalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bak üçüncü kez söylüyorum. Dürüstüz yani. Burada bir hakkımı alırım yani. <laughs> Şimdi burada bir şöyle hop yavaşlatalım. Geliyor. Geliyor geliyor. Transit geliyor. Transit'te bunu yapan hayat bize neler yapmaz. Bekliyorum transit. Oha daha gitmeden parçalandı. Lan bırak. O. Ya neyle tutturdunuz ya? Vidayla mı tutturdunuz abi? Bir şey diyeceğim bak şimdi. Transit'in üstü burada. Bakın transit tamamen tek parça halinde ayrıldı üstü. Tek parça değil iki parçaydı. Üstü burada, altı burada. Bu nasıl bir şey? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Transit altı nasıl böyle ayrıldı? Her şeyden geçtim, o altı tek çalışıyor mu? Onu deneyeceğim. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Ama gitmiyor. Neden? Şanzıman gitmiş. Abi motoru da yok ama çalışıyor işte. Araba dedim böyle olacak abi. Motor olmasa bile gaz verebilecek. Anlatabiliyor muyum? İşte bu kalite. <laughs> Ulan sen nasıl ayrıldın lan böyle? Ciddiyim harbiden bu büyük bir başarı öyküsü. Vay arkadaş arabanın üstü katlandı lan bildiğin. <laughs> Saman balyasına benzedi lan. Abi sana ne oldu? Kalk kuzum yerine yat, böyle yatma yerde. Üşüteceksin lan, kalk lan kalk kalk. Allah gitme fazla. Neyse git bakayım bir sonraki dayıya bakalım biz bir de. Berlingo önden az bir şey yamuldu. Az bir şey. Oh komple <laughs> yamulmuş. Araba gitmiyor. Vay arkadaş bu arkada olmak da bir sıkıntı. Öndeki arabanın şiddeti daha hızlı vuruyor. Böyle bir şey olamaz ya. Berlingo neyse bunu ön tarafı kesersin. Bak tam şu şoför koltuğu şeyinden Aradan keseceksin. Bak göstereyim mouse'la nasıl göstereyim. Bak şuradan var ya böyle keseceksin arabayı. Arkadan vurup bir tane Berlingo'yla önde gene birleştireceksin. Kaynatacaksın iki tane profille, böyle ince profille var ya. Hatta lehim bile tutar be, ne olacak, İp, ufacık bir kaza be, ufacık lehim bile tutar bunu. Yapacaksın biz piyasaya yeni bir araba, hayırlı olsun. Geç. Bir sonraki aracımız. Dayıcım. Otobüs içinde bak adam yolcusuna bile ayna koymuş, daha ne olsun. Kapı açıldı, yolcu arkaya baksın diye bak aynayı görüyor musun? Bakın ne kadar düşünceli bir araba. Görüyor musun? Ayna. Ama şöyle bir şey, aynanın içi boş. Aynanın içi nerede? Madem böyle bir düşüncem var. Dur göstermem lazım bir dakika dayı oğlum. Bak ayna var ama içi boş ya. Önü gözüküyor. Adam arabadan inenler arkayı görsün diye. Böyle de düşünceli bir mod yapımcısı. Yani mod bozulmuş. <laughs> Geçmiş olsun. Ben bunu fark etmemiştim daha demin. Şimdi fark ettim. Fark etseydim koymazdım. Renkleri fark etmiştim de şöyle beyaz. O aynayı fark etmemiştim. Vay be. Bu da gitti demek ki. Ulan bununla bir köy yolları yapamadık ya. Sözde bununla bir köy yolları yapacaktık. Geç dayıcım şimdi. Hızlan bakayım. Yürü. Bu güzel. Şimdi bunları tek tek yapacağım artık. Ee, çünkü sığmıyorlar ikisi. Aslında buna ikisi sığardı be. Keşke öyle mi yapsaydık? Neyse bu seferlik böyle olsun. Bir sonraki bölüme eğer beğenirse, güzel bir like sayısını harbiden alırsa buna belediye otobüsü eklerim ben. Kocaman. Man kamyonu falan eklerim. Man otobüsü pardon. Üf ne vurur lan man otobüste. Pat! Köprü aşağı. Ulan keşke kırılan köprü var mıdır acaba? Bakayım lan, kırılan köprü varsa bir de onu da yapayım. Köprüyü yıkalım abi. Daha ne olsun diyelim sonra da. Nasıl fikir? Çok iyi lan. Bak güzel içerik ha. Tamam belki ana konsepti biz yürütmüş olabiliriz ama kendimizde bir şeyler üretiyoruz sonuçta. Yalansa doğru da chat. Hakkımı yemeyin. Bak ne güzel vuracak şimdi. Boom. Of. Vallahi bir şey diyeceğim. Dur sen. Sen dur. Ya da sen ne yaparsan yap. Sana ne oldu kuzum? Çalışıyor mu? Çalışıyor. Gidiyor mu? Gitmiyor. Ama çalışıyor. Lastik yakıyor mu? Yakıyor. Sonuç itibariyle hangi lastiği yakıyor onu görmüyorum ama bir dakika. Arka diş mi? Hangi lastiği yakıyorum lan? Ha bunu yakıyormuş. Lan güneşi bu tarafa verebiliyoruz mu? Bir dakika lastiği yakışını izlemek istiyorum. Vay arkadaş biz güneşi veremiyormuşuz bu tarafa. Vereydik iyiydi. Vay arkadaş. Ya araba sen kaza yap. Tavanın olmasın ama işte lastik yak. <laughs> Ulan bir şey diyeceğim. Şoför koltuğundan sonra iki tane oturma koltuğu vardı. İkisi de içeri girdi. Demek ki böyle bir arabada yolculuk ederken hiçbir zaman güvende hissetmeyin. En arkaya oturun, bittiğin işiniz. Önde oturmayın, ne olur ne olmaz. Yani görüyorsunuz tavanınız şeye vursa, köprüye vursa ölürsünüz yani ona göre. De ne işiniz var o kadar alçak köprülü yolda o arabayla, o da ayrı bir soru.
Geç bakayım mini otobüs. Mini otobüs. <laughs> Bak bak bu güzel olacak. Niye mi? Kanka ben bunu ufaktan biliyorum be. Bu arabanın tadı bir farklı yalnız bu harita çok hoşuma gitti. Burada güzel bir video çekmem lazım benim. Bozulmadan. Ya şeyi güzel kanka. Yollar falan çok iyi değil mi ya? Benim çok hoşuma gitti. Vallahi Allah otobüs sığmadı. Harbi mi lan? Harbi sığmadın mı sen? Biraz dikkatli sürmem lazım. Bir dakika. Sığmadıysa yapamayacağız çünkü. Yapamazsak geçmiş olsun. Denemiyorum video öncesi böyle arabaları. Çünkü videoda sizlerle oynamak daha çok zevk veriyor bana. Yani onu da söyleyeyim. Kanka yoksa video öncesi bir deneme yaparsam o an videoda ne bileyim böyle samimi olamıyorum gibi mi hissediyorum. Bazı videoları yapıyorum böyle öncesinden biraz deniyorum çünkü olur mu olmaz mı hiç bilmediğim bir konu oluyor. Lan gelsene dayıcım. Otobüsün gücü yetmedi şuraya çıkmaya ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Yürü dayı. Şimdi burada biraz dikkat etmemiz lazım. Ulan tam konca tamam gel biraz daha. Gel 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 gel. Oh tamam. Vallahi burada kal tamam, senden başka bir şey istemiyorum. Dayıcım yürü bakayım. Oha. Yalnız bir şey diyeceğim, çok güzel gözükmedi be. Anam böyle bir sevkiyat mı yapsak? Otobüs sevkiyatı. Otobüs sallanıyor yukarıdan. En ufak bir hatada düşecek gibi hissediyorum. İnşallah düşmezsin. Bak şuraya kadar gideceğiz tamam mı? Sağ sol yapmıyorum. Düz bir şekilde git bakayım. Özletme kendini, vurdurma beni. Hadi git bakayım şimdi. Araba sağa çekiyor. Yürü be kamaz kim tutar seni. Detone oldum ya. İyi sese bak, hönkürüyor abi. Arabanın sesi gerçekten çok şey. Böyle hönk, böyle hönkürüyor nedir diye soranlar olsa aha bu araba. Sese bak, böyle bir içten bağırıyor. İçten pazarlıkçı bir araba. <laughs> Şöyle yürü bakayım. Yalnız bu güzel parçalanıyor ya. Bundan beklentim yüksek benim kanka. Bu gerçekten güzel parçalanan bir araba. Anam daha çok varmış lan. Sizden bakayım. Allah niye sağa doğru çek? Eyvah ben sağa bastım çünkü. Hiç onu düşünmemiştim ama arabayı görüyorsunuz. Oh. Lan. Hiç böyle bir şey beklemiyordum ya. Senden daha güzel bir performans istiyordum. Valla sen nereye gidiyorsun? Neyse sen git. Ben diğer arabaya bakayım. Araba bu halde. Gider mi? Gitmez. Sağ arka te... Ulan önden vuruyorsun, sağ arkası niye yamuluyor? Ben onu anlamadım bak. Buranın yamulması için bir bahanesi olamaz. Bu teker niye içine girdi? Bana bunu biraz daha çok içine girdi şimdi. Bak yamuldu bir, iyice yamuldu. Nasıl bir mantık lan bu? Vay arkadaş ya. Şu arabanın iç kamerası var mı bakayım? Yokmuş. Olsaydı iyiydi. Sen niye böyle oldun şimdi kuzum? Söyler misin bana niye böyle olduğunu?
Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Sen ciddi olamazsın abi. Böyle bir şey ciddiye olamazsın. Tamam mı? Hiçbir zaman unutmayın. Ufak bir kesmek zorunda kaldım dostlar. Ee, bir baktım içeriden bağırdılar da. Araba en son bu halde bırakmışız. Böyle bir şey olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Geç. Son aracımız. Ama bunu böyle yapmayacağız tabii. Bunu şimdi... Dur lan dur, nereye gidiyorsun? Bekle. Şimdi bunda farklı bir şey yapacağız. Bunu sileceğiz, tamam mı? Bunu da alacağız. Şu dayıların yanına götüreceğiz. Gel bakayım dayıcım şöyle. Gel geri geri. Ha. Yeni yükü bağlayalım sana direkt. Aa, burada pembe pembe şey çıkıyormuş. Pembe şey ne lan, oraya bağlanıyor. Bakalım bunu taşıyabilecek misin dayı? Yaparsın be. Yapa. Of. <laughs> Ulan. Büyük ihtimal kapak resminde de bunu koyacağım. Çünkü gerçekten güzel durduğunu hissediyorum. Umarım beğenirsiniz dostlar. Çünkü o adam da böyle yapmış. <laughs> Güzel de bir izlenim almış. Bakalım biz ne yapacağız. Seviniyoruz. İzlenince seviniyoruz kanka, yapacak bir şey yok. Sonuçta içerik üreticisi. Yalan mı ya? Şimdi hiç izlenmese ben niye özeneyim ki kanka? Böyle izlenince insan bir hoşuna gidiyor yani. Ve güzel bir like sayısı alınca hoşuna gidiyor insanın yani. Yalan söylemeye gerek yok. Ben burada tüm samimiyetimle söylüyorum yani bunları. Yoksa bunları söylemeyeyim. Abi yok öyle bir şey kanka. Yani açıkçası. Geç vur lan. Vur parçala. Yapıştır lan. Sen bizim gurur kaynağımız ol. Yık o köprüyü bak, içi dolu bunun içi çok ağır bir malzemeler kaynak. Dolu galiba elli ton falandır bir tanesi, öyle bir şey yazıyor. Ya beş tonu ya elli ton, onu da bilmiyorum da bakayım ne olacak. Otobüs <laughs> devam etti. Ben böyle bir şey düşünmemiştim ama. Sen gene de bil, sen bilirsin yani. Olduğu gibi bıraktı buraya, böyle olmaz. Kabul etmiyorum ben ya. Vay arkadaş, bıraktı orada. Neyse, umduğumuz gibi olmadı en sonucu, yapacak bir şey yok. Parçalanması lazımdı bunun ya. Ben yanlış bir şey mi çıkardım? Yo, buydu. Ulan bu paramparça olması lazım. İçinden hatta böcek böcek bir şey. Böcek dedim de böyle toz toprak bir şey çıkıyordu. Ulan yanlışını mı indirdik acaba ya? Dur bakayım bir. Bir dakika bakıyorum. Evet dostlar, şimdi siz fark etmediniz bilmiyorsunuz ama şöyle bir şey oldu. Benim dediğim değilmiş bu, evet yanlışını çıkartmışım ama şöyle bir şey var. Benim dediğimi çıkartınca oyun çöktü ve şöyle oyunu yeniden girdim bakın. Köprü falan geri eski haline geldi. Buradaki bütün her şey gitti. Bunlardan da birer tane çıkarttım. Belki rengi bile tutmamış olabilir. Farklı bir şey çıkmış olabilir. Kusura bakmayın. Çünkü videoyu böldüm ama o şeyi görmediniz siz. Yani oyun çöktü. Demek ki onu eski bir modmuş. Ben onun tarihine bakmadım ve bozuk bir modmuş. Neyse. Bugünlük de bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu tarz videolardan devamını gelmesini istiyorsanız da gerçekten yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu değil de bak bu şey değil de öne normal bir tane e, çekici koyarız. Dursana dayıcım, nereye gidiyorsun? Normal bir çekici koyarız, tamam mı? Onun üstüne arabayı koyarız. Öyle geçmeye çalışırız. Bakalım neler olacak diyorum. Zaman bize gösterir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay diyorum. Görüşürüz kardeş. Hadi bakayım.